Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkli bir hırka çalışması yapacağız. Bu çalışmamızda Nako Elite Baby kullanacağım arkadaşlar. Yine krem olan ipimde Nako Elite Baby. Bunlar biliyorsunuz Nako Elite Baby kendini yeniledi. Etiketi de bu şekilde değişti. Şimdi ben tarçın rengi ve krem rengini bir arada örmek istiyorum. Siz istediğiniz renklerinizi kombinleyebilirsiniz. 34 11 renk numarası arkadaşlar. Krem renginin de 99 064. 100 gramı 250 metre uzunluğunda olan iplerimiz arkadaşlar. Şimdi tarçın rengiyle başladım. 80 ilmek şişime attım. 3,5 numara şiş kullanacağım. Eliniz sıkıysa 4 de kullanabilirsiniz. Şimdi ters öreceğim arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. 80 ilmeğimin hepsini sıra sonuna kadar, sıra sonundaki iki ilmeğime kadar ters öreceğim. Düz yüzde bakın düz ilmeklerimiz oluşuyor. Sıra sonunda dediğim gibi iki ilmeğime kadar ters örüp geleceğim. Son iki ilmeğime kadar ters örüp geldim. İp benden tarafta bakın. İki ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Şimdi örgümün yönünü çeviriyorum. Örmeden aldığım, bıraktığım ilmekleri sıra başında örüyorum arkadaşlar. Yine düz yüzden de düz öreceğiz. Yine burada yaptığımız gibi sıra sonunda iki ilmeğimizi örmeden alacağız. 6 sıra bu şekilde düz öreceğiz arkadaşlar. Önden düz, arkadan ters olarak bu şekilde düz örelim. Sıra sonunda yine iki ilmeğimizi örmeden alalım. Yeni sıraya başlarken örmeden aldığımız ilmekleri de örerek sıramıza devam edelim. 6 sıra düz ördüm arkadaşlar. Önden düz, arkadan ters olarak. Şimdi artık 5 sıra haroşa öreceğiz. Örgümüzün ters yüzündeyiz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra. 5 sırada haroşa öreceğiz. Yine sıra sonundaki işlemi unutmayalım arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi tersten düz olarak örüyorum.
Evet, haroşamıza başladık. 5 sırada haroşamızı hazırlayıp gelelim. 5 sıra haroşa sıramı da tamamladım. Burada ilk iki haroşamdan sonra düz sıramda 3 ilmek ördüm. Bir başını doladım, 2 ilmeği birlikte alarak ilk iliğimizi açtık. Daha sonra 5 sıra haroşaya tamamladım. Zaten hırkamız haroşa olarak devam edecek arkadaşlar. Bu şekilde ayrımlarımı da yaptım. Sizlerle birlikte sayarak ilerleyeceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. 16 ilmek bir yaka için ayracımı çıkardım. İlmek roba artışımı yaptım, gizli artışımı. İki ara ilmeğimize geldik. İki ara ilmeğimizi ters olarak öreceğiz. Önden ters, arkadan düz olarak. İki ilmeğimden sonra yine artışımı yaptım. Roba artışımı. Kolda 10 tane ilmeğimiz var. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane kol için ilmeğimi ördüm. Ayracımı çıkartıyorum. Bir roba artışımı yaptım. Bir, pardon, ters örecektik. Roba artışımdan sonra iki ara ilmeğimi ters ördüm. Yine bir gizli artış yaptım. 20 ilmek de arka beden için öreceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 20 ilmek arka beden için ördüm. Ayracımı çıkarttım. Artışımı yaptım. 2 ara ilmeğimi ters olarak ördüm. Ayracımı çıkarttım.
Yine bir ilmek aldım. 10 tane kol ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane kol ilmeğimi ördüm. Ayracımı çıkartıyorum. İlmek artışımı yaptım. 2 ara ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar burada bir roba artışı yaptım. 16 ilmeğimi düz olarak örüyorum ikinci yakam için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ilmeğimi ördüm. 2 ilmeğimi burada örmeden alacağım. Bu iki ilmeğimle birlikte 16 tane ilmeğimizde ikinci yakamız için ördük. Şimdi örgümüzün ters yüzündeyiz. Ara ilmeklerimiz hariç diğer ilmeklerimizin hepsini düz olarak öreceğiz. Yaptığımız artışı da düz olarak öreceğiz. Dediğim gibi hırkamız haroşadan oluşuyor. Evet, 16 ilmeğimi ördüm. Düz yüzde yaptığım artışımı da ördüm. 17 tane ilmeğimiz oldu burada. Şimdi önden ters ördüğüm ilmekleri, ara ilmeklerimi arkadan düz olarak örüyorum yine. Sıra sonunda 2 ilmeğime kadar bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Son 2 ilmeğimi örmeden şişime aktaracağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar 2 ilmeğime kadar düz örüp geldim. Son 2 ilmeğimi örmeden şişime geçirdim. Şimdi örgümüzün düz yüzündeyiz. İkinci kez roba artışımıza devam edeceğiz. Şimdi kenardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ilmek ördüm.
Artışımı yapıyorum. 2 ara ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar bir artış yapıyorum. Kolda 12 tane ilmeğimiz var. Artışımdan sonra 12 ilmek örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmek ördüm. Roba artışımı yapıyorum. 2 ara ilmeğimi ters örüyorum. Bu şekilde düz yüzde roba artışlarımızı yaparak artışlarımıza devam edeceğiz. Bu rengimizle 7 sıra haroşa olana kadar roba artışlarımıza devam edeceğiz. Daha sonra rengimizi değiştireceğiz. 3 sıra da kremle öreceğiz. Ya da ben hazırlayıp geleyim. Artık yani roba artışlarımızı biliyoruz. İlerleteyim. Kaç sıra olduğunu size o roba üzerinde gösterirsem daha anlaşılır olur. Ben roba artışlarıma devam edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben robamı bitirdim. Robada toplamda 20 artış yaptım. Şimdi buradaki 5 sıramızdan sonra 2, 4, 5 sıramızdan sonra roba artışlarına başlamıştık. Tarçın rengimle 2, 4, 6, 7. 7 sıra ördüm. Yine roba artışıma devam ettim. Daha sonra krem ipimi bağladım. 3 sırada kremle ördüm. 1 sıra tarçın, 3 sıra krem. Buradan da 7 sıra tarçınla örüp robamı bitirdim arkadaşlar. Dediğim gibi 20 kez roba artışı yaptım. 20 bu tarafta, 20 bu tarafta. Şimdi artık buradan bedenle kolu ayıracağız. Kolu örmeye devam edeceğiz. Şuradan ilk arasında söylemek istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13 sıra arayla da iliklerimizi açmayı unutmayalım. Burada şimdi iki ara ilmeğime kadar ön bedendeki ilmeklerimi düz örmeye devam edeceğim. İki ara ilmeğime kadar düz örelim tarçın rengimizle. İki ara ilmeğime kadar ön yakadaki ilmeklerimi düz örerek geldim. Şimdi aradaki iki ilmeğimizi ters olarak örüyorduk biliyorsunuz. Artık buradan bir artış daha yapmak istiyorum burada arkadaşlar. Beden biraz daha böyle rahat olsun.
Artışımdan sonra ara ilmeğimin bir tanesini örüyorum. Ön bedene verdim. Bir tanesini de kola. Şimdi buraya bir tane ayraç takıyorum. Diğer iki ara ilmeğime kadar koldaki ilmeklerimizi örmeye devam ediyorum. İki ara ilmeğime geldim. Yine bu ara ilmeğimden bir tanesini kol için ördüm. Buradan geri dönüş yapacağız. Yine ayracıma kadar koldaki ilmeklerimi örmeye devam edeceğim. Şimdi toplamda kolumuzda artışlarımızla beraber 50 tane ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Birer tane de ara ilmeklerimizden eklediğimiz için kolda toplamda 52 tane ilmeğimiz var. Bu 52 ilmeği haroşa olarak örmeye devam edeceğim. Şimdi bu ilk ilmeğimi örmeden aldım. Ayracıma kadar ilmeklerimi yine düz olarak örmeye devam edeceğim. Bu sıradan sonra yine krem ipimizi bağlayacağız arkadaşlar. Şeritlerimizi gene buradaki gibi kolumuzda da uygulayacağız. Ayracıma kadar ilmeklerimi düz örerek geldim. Şimdi ayracımı çıkartıyorum artık. Buradan geri döneceğiz. Şimdi krem ipimizi buraya bağlamak istiyorum. Kremle devam edeceğim çünkü. Evet. İlk ilmeğimi kremle örüyorum arkadaşlar. Artık koldaki 52 ilmeğimizi örmeye devam edeceğiz. Kol boyunu istediğimiz ölçüye gelene kadar. Şimdi kremle 3 sıra buradaki gibi arkadaşlar 3 sıra öreceğim. Araya bir sıra tarçınla öreceğim. Tekrar 3 sıra kremle öreceğim. Kolda da aynı şekilde. Daha sonra tarçın rengiyle örmeye devam edeceğim. Kol boyuna kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kol boyunu istediğim ölçüye getirdim. Hemen şöyle bir sizler için ölçü alacağım. Şu bir sıralık tarçın rengimizden ölçmeye başlıyorum. 21 santim arkadaşlar. 21 santim örmüşüz. Bu da bizim için kol boyu yeterli. Şimdi şu yakada uyguladığımız şu sosis yakayı burada kol ucunda da uygulamak istiyorum arkadaşlar. Siz bunu istemezseniz yapmayabilirsiniz. Şimdi düzden örüp geldim arkadaşlar.
Arka tarafa geçtik kolumuzun ters yüzüne. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak öreceğim. Önden düz, tersten ters olarak bir 6 sıra örmeyi düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar, yakadaki gibi. Bakın düz yüzde şöyle bir düz görüntümüz oluşmaya başladı. Şimdi burayı ben tamamlayayım. Evet arkadaşlar, 6 sıraya tamamladım. Şöyle ters yüzden bakarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi örgümüzün düz yüzündeyiz ve buradaki ilmeklerimizi kapatacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğin içinden geçiriyorum. Sıradakini örüyorum. Arkadaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Sıkı bir kesim olmasın arkadaşlar. Burası kıvrılacağı için sıradaki ilmeğimi örüyorum. Arkadaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Kapatmamız bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonuna kadar aynı şekilde ilmeklerimizi kapatalım. Bakın burası böyle kıvrılacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapatmayı da bitirdik. Şöyle ipimi biraz uzun kestim. İğneme taktım. Burayı koltuk altına kadar dikeceğiz. Hemen karşıdan kestim. İlk ilmeğin içinden iğnemi geçiriyorum. Karşıdaki ilmeği zaten kapatmamıştık. İğnemi oradan da geçirdim. Burayı birleştirdim. Şimdi bu kenarları zaten diş diş bırakmıştık. Oralardan dikmeye başlıyorum. Karşıdan bir tane aldım. Bir bu taraftan sırasıyla. Bakın kenarlar diş diş zaten kendini gösteriyor. Karşılıklı koltuk altına kadar buradaki ilmeklerimizi dikeceğiz. Daha sonra arka bedeni örüp diğer kolu da burada aynı şekilde örmeye devam edeceğim.
Şöyle bir çevirmek istiyorum hemen. Evet, bu şekilde dikişimizi yaptık. Kolucumuz da şöyle kıvrılacak. Bitişi de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben size hemen şuradan isterseniz ölçü olarak verdim. Sıra sayısı olarak da vereyim. Tarçın rengiyle kremden sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 37 sıra haroşamız olana kadar ördük. Daha sonra 6 sırada önden düz, ters yüzden ters olarak örüp kolumuzu bitirdik. Şimdi ben dikmeye devam edeyim. Dediğim gibi arka bedene geçtiğimizde şu kenar ilmeğimizi, pardon, ara ilmeğimizi ördükten sonra burada bir ilmek artışı yapacağız. Onu unutmayın. Bir ilmek artışı da burada yapacağız. Bu iki ara ilmeğimizin bir tanesini kola, bir tanesini arka bedene vereceğiz. Yani buradaki yaptığımız işlemi burada da uygulayacağız. Kol dikişimi tamamladım arkadaşlar. Şuradan ben size belki aramızda yeni başlayanlar varsa takılmasın diye buradan yaptığım işlemi göstereceğim. Diğer kolu da bu yaptığımız kolla bakarak örmeye devam edebilirsiniz. Şimdi bu dikişimizden bir tane daha ilmek çıkartacağım arkadaşlar. Onu da yine şişime alacağım. Şimdi arka bedeni örmeye başlayacağım. Daha sonra o ipimizi sıkıştırırız. Ara ilmeğimi örüyorum bakın arkadaşlar. Ara ilmeğimi ördükten sonra buraya bir tane ilmek artışı yaptım. Şimdi diğer kola kadar, buradaki iki ara ilmeğime kadar arka bedendeki ilmeklerimi örmeye devam edeceğim. İki ara ilmeğime kadar arka bedendeki ilmeklerimi örüp geldim. Şimdi ara ilmeğimi örmeden buradan da bir artış yaptım. Ara ilmeğimin bir tanesini ördüm. Arka bedene verdim. Buraya ayraç takıyorum. Artık buradan da ara ilmeğimizi ekledikten sonra kolumuzda 52 tane ilmeğimiz oluyordu. 52 ilmeği öreceğiz ve bir sıra tarçınla yine öreceğiz. Burada 2, 4, 6, 7, 7 sıra tarçın sıramız var. Bir sıra daha öreceğiz. 8'e tamamlayacağız burayı arkadaşlar.
Daha sonra bu kolda uyguladığımız gibi 3 sıra krem, 1 sıra tarçın, 3 sıra krem. Daha sonra yine verdiğim sayılarda diğer kolu da ayarlayıp gelelim arkadaşlar. Şimdi 52 ilmeğimizi kol boyuna kadar örmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben ikinci kolu da gösterdiğim gibi örüp bitirdim. Koltuk altında 3 tane ilmek artışı yaptım. Daha sonra tarçın rengiyle bedende de bir sıra haroşamı ördüm. Daha sonra bu yakada uyguladığımız gibi 3 sıra krem, 1 sıra tarçın, 3 sıra krem, daha sonra tarçınla örmeye devam ettim. Şimdi kremden sonra tarçın ipimle 39 sıra ördüm arkadaşlar. Daha sonra şu kol ucunda yaptığımız gibi 6 sıralık düz çalışmayı da örüp bitirdim. Şimdi ben buradan itibaren size ölçü vermek istiyorum. Şuradan tarçın renginin bir sırasından şöyle ölçmeye başlayacağım. Beden içinde bir sıra örmüştük. Şimdi bu düz yerimizle 23,5 santim arkadaşlar. İsterseniz bir sıra haroşa daha gidip burayı 24'e de tamamlayabilirsiniz. Evet, hırkamız bu şekilde bakın. Şimdi alt bedenin hemen kısa bir kapatmasını göstereceğim arkadaşlar. Düğmelerimi de diktim ben. Yani birinci kolu ördük, ikinci kolu da nasıl öreceğimizi <clears throat> gösterdim, koltuk altını. Bedeni de haroşa olarak devam edeceğimizi söylemiştim. Sadece bu üçer sıralık kremi yapalım dedim. Daha sonra tarçınla örmeye devam ettim. Kol ucunda yaptığım gibi 6 sırada önden düz, arkadan ters olarak ördüm. Şimdi buradaki ilmeklerimi de tek tek kapatacağım. İlk ilmeğimi ördüm. Sıradaki ilmeğimi de örüyorum. Arkadaki ilmeğin içinden geçirdim. Sıradaki ilmeği örüyorum. Arkadaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Örerek kapatma tekniğini kullanıyoruz burada. Öndeki ilmeğimizi örüyoruz. Arkadaki ilmeğin içinden geçiriyoruz. Şimdi bittikten sonra düğmesini takalım. O zaman tam bir ölçü net ortaya çıkar arkadaşlar. Bazen böyle değişiklikler olabiliyor.
Evet, sıradaki ilmeğimi örüyorum. Arkadaki ilmeğin içinden geçirerek buradaki düz bölümü de kapatıyorum arkadaşlar. Alt bedenin kapatmasını da bitirdim arkadaşlar. Görüntümüz bu şekilde, bakın. Evet, hırkamızın düğmelerini dikmiştim. Kol uçlarımız yine aynı şekilde. Şöyle değişik bir hava verdik hırkamıza. Güzel spor bir hırka oldu arkadaşlar. Siz bu robadaki çalıştığımız çizgi çalışmasını alt bedende de çalışabilirsiniz. Bu şekilde düz istemezseniz alt bedeni. Bir de üçüncü yumaktan biraz kullandım arkadaşlar. Şimdi ben size ölçü olarak da tekrar kapalı haliyle de vermek istiyorum. Şöyle baktığımızda 30 santim genişliğinde arkadaşlar. Bedenimizin genişliği. Şöyle 23 santim. Şöyle bir de hırkamızın arkadan görüntüsüne bakalım. Şöyle yaka kıvrıklığından itibaren etek ucuna kadar da yine kıvrık haliyle 35 santim arkadaşlar. Uzunluğu enseden etek ucuna kadar. Evet, hırkamızı bu şekilde bitirdik. Giyilmeye hazır. İnşallah sizlerin de severek ve beğenerek göreceğiniz bir model olmuştur arkadaşlar. Haroşadan oluşan bir model, dediğim gibi güzel çizgilerimizi şöyle çizgi oluşturduk şeritler halinde. Şöyle ahşap düğme kullandım, 6 tane, 13 sıra arayla da iliklerimizi açtık. 6 tane düğme iliği açtım. Yakamızı şöyle bakın. İsterseniz siz yaka düşüklüğü de yapabilirsiniz ama ben bu şekilde yapmak istedim. Evet. Hırkamız bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi farklı videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hepinize kolay gelsin.